Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda dokuzuncu sınıf ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık soruları çözeceğiz. Bu videomuz arkadaşlar sadece mutlak değerden karşımıza çıkabilecek soruları çözeceğiz. Bundan sonraki videolarımızda ise bu video serisi şeklinde devam edecek. Üslü sayılar, köklü sayılar ve oran orantı ile ilgili de videolar çekeceğim. Ee, bu videodaki soruları arkadaşlar P D F olarak aşağıdaki linkten indirip kendiniz çözüp ondan sonra da çözümleri izleyebilirsiniz veya çözümleri üzerine not edebilirsiniz. Şimdi hemen çözümlerimize başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar mutlak değerin dışına çıkartma ile ilgili bir soru. Mutlak değerin içerisindeki ifade eğer pozitifse dışarıya aynen çıkar. Eğer negatifse önüne eksi alarak dışarı çıkar. Peki pozitif mi negatif mi olduğuna nasıl karar vereceğiz? İşte şu yukarıdaki bilgilerden. Bu bilgiye bakarak arkadaşlar mutlak değerin içerisi pozitif mi negatif mi buna karar vereceğiz. Peki nasıl karar vereceğiz? Küçük sayıdan büyük sayı çıkartılmışsa sonuç kesinlikle negatiftir. Yok büyük sayıdan küçük sayı çıkartılmışsa sonuç kesinlikle pozitiftir. Şimdi öyleyse incelemeye başlayalım. Şimdi birinci mutlak değerin içerisine baktığımızda A mı daha küçük, B mi daha küçük? Bakıyorsunuz A daha küçük. Öyleyse küçük sayıdan büyük sayı çıkarıldığı için negatiftir. Dışarı çıkarken önüne eksi alacak. Ama önüne eksi alacak ama eksi olduğu için mutlaka parantez kullanmak zorundasınız. Çünkü bu eksi hem A'ya hem de B'ye ait. Geçiyoruz ikincisine. İkincisine baktığımızda burada çıkarma değil toplama var. Toplamada ise iki tane sayıda negatif olduğu için negatif iki sayının toplamı yine negatif olur. Dışarı çıkarken öyleyse önüne eksi alacak. Ama bir eksi de burada var. Ne olacak arkadaşlar? Dışarıya aynen çıkmış olacak. Yani eksi bir de önüne eksi alarak dışarı çıktığı için iki tane eksi artı oldu. Gelelim buraya. Bu da çok önemli. Mutlak değer içerisinde eğer eksili bir şey görürseniz eksi a gibi bunun yerine artı a alın. Çünkü böyle hata yapma riskiniz daha fazla. Bununla bu mutlak değer içerisinde aynı şey. Öyleyse ben bunun yerine mutlak a alıyorum. Şunun yerine mutlak A alıyorum. A da negatif olduğu için mutlak değerin içerisi dışarı çıkarken önüne eksi alarak dışarı çıkıyor. Gelelim buraya. C eksi B'ye baktığımda e, pozitif bir sayı, daha doğrusu büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkartılmış. C daha büyük B'den. Öyleyse büyük sayıdan küçük sayı çıkartılırsa pozitiftir ve dışarıya aynen çıkar. Fakat önünde eksi olduğu için önce bu eksiyi yazıyorum. Sonra dışarıya aynen çıkartıyorum. Bu eksiyi içeriye dağıttığımızda ne olacaktır? Eksi A artı B olacaktır. Yine parantez önünde artı var. O zaman parantez aynen, aynen açılabilir. Ama burada parantez önünde eksi var. İçeridekiler işaret değiştirecek parantez açıldığında eksi C artı B olacak. Burada arkadaşlar birbirini yok edenler var. B'leri topladığımızda üç B, eksi A ve eksi C olacak cevabımız.
Hemen geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz arkadaşlar mutlak değerli eşitliklerle ilgili, mutlak değerli denklemler. Bunu hemen kuralını hatırlayalım. Eğer mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayıya eşitse, yalnız unutmayın şu sayı pozitif olmak zorunda. Mutlak değerin içini bu sayının bir artılısına eşitliyorduk. Bir de mutlak değerin içini bu sayının eksilisine eşitliyorduk. Öyleyse bunu önce bu formata getirmemiz gerekiyor. Yani şu mutlak değerleri birleştirip bir tane mutlak değer yapmamız gerekiyor. Bunu yaparken de şunu hatırlayalım. Mutlak değer içerisinde eksi x görürsek bu mutlak değer içerisindeki normal x'e eşitti. Kafamız karışmasın diye bunun yerine bunu alacağız hemen. Bir de mutlak değer içerisinde eksi üç x var. Bunun yerine de mutlak değer içerisinde artı üç x alabiliriz. Yine kafamız karışmasın diye bunu alacağız. Öyleyse ben sorumu önce bir yazıyorum. Şimdi mutlak değer içerisindeki beş pozitif olarak dışarı çıkabiliyor ama x'in işaretini bilmediği, bilmediğimiz için mutlak değerin dışına çıkartamıyoruz. X de burada kalsın. Yine buradaki üç mutlak değerin dışına çıkabiliyor katsayı olarak ve pozitif olarak ama x'in işaretini bilmediğimiz için dışarı çıkartamıyoruz. Şimdi mutlak değerleri birleştirip bir tane mutlak değer yapacağız. Dikkat ederseniz beş tane mutlak x burada, üç tane de burada sekiz yaptı. Burada bir tanesini çıkartacağız. yedi tane mutlak x eşittir otuz beş yaptı. Her iki tarafı yediye bölerek mutlak x'in değerini beş buluyoruz. Mutlak değerin içerisi eğer beşe, mutlak değerli ifade beşe eşitse, şimdi bu kural geçerli. Mutlak değerin içini tutup bu sayının bir artılısına, bir de bu sayının eksilisine eşitleyeceğiz. Ama bu kural ne zaman kullanılacaktı arkadaşlar? Şuradaki sayımız pozitif olursa kullanılacak. Negatif olursa çözüm kümesine direkt boş küme diyebilirsiniz. Çünkü mutlak değerli bir ifade hiçbir zaman negatif çıkmaz. Evet, geçelim üçüncü yazılıda çıkabilecek soru tipimize. Yine bir önceki sorumuza çok benziyor. Fakat bir önceki kuralımız neydi? Mutlak değerli bir ifade bir pozitif sayı eşitse mutlak değerin içerisi bu sayının ya artılısına ya da eksisine eşitlenecek. Fakat burada iki tane mutlak değer var. Burada ise bir tane var. Bizim bu mutlak değerleri birleştirip bir tane mutlak değere dönüştürmemiz gerekiyor. Peki bunları nasıl birleştireceğiz? Bunları da şöyle birleştireceğiz. Dikkat ederseniz burası üç ortak çarpan parantezine alınabiliyor. Öyleyse mutlak x eksi üçü aynen yazıyorum ve burayı üç mutlak üç ortak çarpan parantezine alıyorum. O zaman burada ne kalır? üç eksi x kalır. Peki şimdi şöyle bir kuralımız da vardı. Hemen onu da yazalım. Mutlak değer içerisinde x eksi y eşittir mutlak değer içerisindeki y eksi x'e. Bakın normalde bunlar birbirlerinin zıt işaretlisidir. Fakat mutlak değer içerisinde olunca bunlar birbirlerine eşit oluyorlar. Peki ben o zaman mutlak x eksi üç mutlak üç eksi x'e eşittir diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Öyleyse bunlar toplanabilir. Burada bir tane mutlak x eksi üç var. Burada da üç tane. Bunlar toplanırsa arkadaşlar dört tane mutlak x eksi üç yapacak veya üç eksi x yapacak. Hangisini alacağın fark etmez. dört tane mutlak x eksi üç veya üç eksi x hangisini alırsan al fark etmeyecektir. Eşittir otuz iki dedik. Her iki tarafı dörde böldük. Mutlak x eksi üç eşittir sekiz çıktı. Şimdi işte bu kural kullanılacak. Mutlak değerin içerisi Ya bu sayının artılısına eşit yani sekize ya da mutlak değerin içerisi bu sayının eksilisine yani eksi sekize eşit. Eksi üçü karşıya geçirirsek x on bir bulunur. Eksi üçü karşıya geçirirsek x eksi beş bulunur. Çözüm kümesi arkadaşlar eksi beş ve on birden oluşmakta. Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz yine mutlak değerli bir ifade bir sayıya eşit. Ee, yine aynı kuralı kullanacağız. Kuralımız neydi? Mutlak değerli bir ifade bir sayıya eşitse mutlak değerin içini bu sayının bir artılısına bir de eksilisine eşitliyoruz. Diyeceksiniz ki burada iki tane mutlak değer var. Önce şu içerideki mutlak değeri hiç görmeyin. Mutlak değerli bir ifade bakın beşe eşitse mutlak değerin içini, mutlak değerin içini yani mutlak değer artık şu dıştaki mutlak değer yok. Mutlak değerin içerisindeki x eksi iki eksi dördü bir artı beş eşitleyeceksiniz. Bir de mutlak x eksi iki eksi dördü eksi beş eşitleyeceksiniz. Sonra bu dört karşıya geçerse mutlak x eksi iki eşittir dokuz yaptı. Aynı kural tekrar kullanılacak. Hemen kullanalım. Yine mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayı eşit. O zaman mutlak değerin içini bir artı dokuz eşitleyeceğiz. Bir de mutlak değerin içini eksi dokuz eşitleyeceğiz. Buradan x on bir çıkar ve buradan da x eksi yedi çıkar. Gelelim diğerine. Şimdi burada ise eksi dördü karşıya geçirdiğimizde mutlak x eksi iki eşittir eksi bir çıktı. Ee, işte burası önemli. Hemen bu kuralı kullanayım diye düşünmeyin. Eğer mutlak değerli bir ifade negatif bir sayı eşitse bunun çözüm kümesi boş kümedir. Çünkü hiçbir zaman mutlak değerli bir ifade negatif sayı çıkmaz. Öyleyse çözüm kümesinde bulunacak olan sayılar eksi yedi ve on bir. Ne anlama geliyor bu eksi yedi ve on bir? Buradaki x yerine eksi yedi ve on bir yazıldığında sonuç beş çıkıyor imiş. Başka da hiçbir sayı buranın beş çıkmasını sağlamıyor. Geçelim beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda mutlak değerli iki ifade birbirine eşitse ne yapacağız? Bu tür soruların çözüm yöntemi şöyleydi arkadaşlar. Mutlak değerli iki ifade eğer birbirlerine eşitse birini sabit kabul ediyoruz. Mutlak değerin içerisindekilerden birini. Mesela ben x'i sabit kabul ediyorum. Diğerinin bir artılısına eşitliyorum. Bir de diğerinin eksilisine eşitliyorum. Bakın biri hiç değişmiyor. Diğerinin bir artılısına bir de eksilisine eşitliyoruz. Hemen çözümümüze geçelim. Mesela ben iki x eksi üçü sabit kabul ediyorum. Birinci çözümümüzü bu tarafa yapalım. iki x eksi üçü sabit kabul ettim ve x artı dokuza eşitledim. İkinci yapmamız gereken neydi? Mutlak değerin birini sabit kabul ettim. Diğerinin bir de eksilisine. Şimdi x artı dokuzun önüne eksi gelirse ya parantez kullanın ya da eksiyi ikisine de dağıtın. Eksi x eksi dokuz şeklinde olacaktır. Bu denklemi çözelim. X karşıya geçti, bir x kaldı. Eksi üç karşıya artı üç olarak geçti ve x on iki bulundu. Buradaki eksi x karşıya geçti, üç x oldu. Eksi üç karşıya artı üç olarak geçerse eksi altı olur. Her iki tarafı da üçe bölersem x eksi iki bulunur. Öyleyse çözüm kümemizde ne var? Eksi iki ve on iki var. Eksi iki ve on iki değerleri buradaki x değerlerine yazılırsa her iki taraf birbirine eşit çıkacakmış anlamına geliyor. Geçelim altıncı sorumuza.
Altıncı sorumuz arkadaşlar birazcık daha zor bu çözdük, çözdüğümüz sorulara göre. Peki bu soru tipini nereden tanıyacağız? Bu soru tipini de arkadaşlar şuradan tanıyacağız. Şimdi bir önceki sorularda hep mutlak değerli bir ifade bir sayıya eşitti. Burada x falan yoktu. Eğer burada x de varsa şimdi değişik bir yöntem uygulayarak soruyu çözeceğiz. Burada kritik noktayı bulacağız. Nedir kritik nokta? Mutlak değerin içini sıfıra eşitleyerek mutlak değerin içini sıfır yapan kritik noktayı bulacağız. Bu altı karşıya geçerse eksi altı olur ve her iki tarafı da ikiye bölersek kritik noktamız eksi üç. Öyleyse sayı doğrumuzu düşünelim. Bu bizim sayı doğrumuz. Şurası eksi üç noktamız olsun. Kritik noktamız eksi üç olduğu için tabii burayı belirledik. İki tane durumda çözeceğiz. Birinci durumumuz x eksi üçten büyükse, yani bu bölgedeyse nasıl çözeriz? X eksi üçten küçükse, yani x'imiz bu bölgedeyse nasıl çözeriz? İkisini ayrı ayrı incelememiz gerekiyor. Hemen başlayalım. X eğer eksi üçten küçükse, yani eksi dört, eksi beş gibi değerler alırsa tabii ki mutlak değerin içerisi negatif olur. Negatif olursa dışarı çıkarken önüne eksi alarak dışarı çıkar. Yani eksi iki x eksi altı olur. Eksiyi dağıttım. Eşittir x eksi üç dedim ve bu denklemi çözüyorum. Eksi iki x karşıya geçti artı iki x olarak. Burada üç x oluştu. Eksi üç karşıya artı üç olarak geçti. Eksi altı ile artı üçü topladık. Eksi üç oldu. Her iki tarafı üçe böldük. X'i eksi bir bulduk. Fakat bu hemen çözüm kümesidir diye bunu kutu içerisine almayalım. Şuradan kontrol edeceğiz. Biz x'i ne kabul etmiştik? Eksi üçten küçük kabul etmiştik. Yani eksi dört, eksi beş, eksi altı gibi değerler kabul etmiştik. Fakat bulduğumuz eksi bir, eksi üçten küçük değil. O zaman bunu çözüm kümesine alamayız. Geçiyoruz diğer tarafa. X'i eksi üçten büyük kabul ettik. Yani eksi iki gibi, eksi bir gibi, sıfır, bir, iki, üç, dört gibi değerler yazıldığında mutlak değerin içerisi pozitif. O zaman dışarıya aynen çıkar. iki x artı altı eşittir x eksi üç diyorum. Bu denklemi çözüyorum. X karşı eksi x olarak geçerse bir x kalır. altı karşı eksi altı olarak geçerse eksi dokuz bulunur. Eksi üçten büyük olmadığı için, çünkü biz x eksi üçten büyük kabul etmiştik. Fakat eksi dokuz eksi üçten büyük olmadığı için bunu da çözüm kümesine alamıyoruz. Öyleyse buradan da boş küme geliyor. Demek ki hiçbir x reel sayısı burada yerlerine yazıldığında iki taraf birbirine eşit çıkmıyor imiş. Geçelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda arkadaşlar bu defa mutlak değerli eşitsizliklere geçiyoruz. Arada küçük eşittir var. Hemen önce kuralını hatırlayalım. Arkadaşlar mutlak değerli bir ifade herhangi bir pozitif sayıdan küçükse bu kuralın uygulanabilmesi için a'nın yine pozitif olması gerekiyor. Bu durumda mutlak değerin içerisindeki x bu a sayısının eksilisi ile artılısı arasında olacak. E fakat burada bir tane mutlak değer var, burada iki tane mutlak değer var. Önce bu iki mutlak değeri birleştirip tek mutlak değeri düşürmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk, bakın burada ortak çarpan var. İki parantezini alırsak iki pozitif olduğu için mutlak değerin dışına çıkabilir. O zaman burada beş kalacaktır. Burada da iki x kalacak. Yine bu tarafta da iki x eksi beş var. Ha, biz ne demiştik bir kuralımızda?
Mutlak değerin içerisindeki x eksi y ile y eksi x aynı şey demiştik. Normalde bunlar birbirinin zıt işaretlisi. Fakat mutlak değerin içerisinde olunca birbirinin aynı kabul ediliyor. Dolayısıyla burada beş eksi iki x var. Burada iki x eksi beş var. Bu tür sorularda hep böyle verilir zaten. Bunları birleştirip tek mutlak değer yapabilirsiniz diye. Ee, o zaman bunlar birbirlerinden çıkartılabilir. iki tane mutlak beş eksi iki x'ten bir tane mutlak iki x eksi beş çıkartılırsa o zaman bir tane kalacaktır. Peki ben beş eksi iki x mi yazacağım? iki x eksi beş mi yazacağım? Hiç fark etmez. İkisini de alabilirsiniz. Ben iki x eksi beş alıyorum. Küçüktür yedi. İşte şimdi bu kural uygulanacak. Mutlak değerin içerisindeki iki x eksi beş buradaki yedinin eksilisi ile artılısı arasında olacak. Peki bana çözüm kümesini soruyor. Çözüm kümesi demek x'i bulmak demek. Şu an x'i biz yalnız bırakmadık. X'i bulabilmek için yalnız bırakmam gerekiyor. Ama önce şu eksi beşten kurtulacağım. Eksi beşten kurtulmak için buraya artı beş ekmek, eklemek lazım. Ama birine artı beş eklersek üçüne de artı beş eklemek zorundasınız. Üçüne de artı beşi ekleyelim. Burada kaldı eksi iki. Burada kaldı iki x. Burada da on iki oluştu. Şimdi x'i bulabilmek için her tarafı ikiye bölüyorum. Hem burayı, hem burayı, hem de burayı ikiye bölüyorum. Şimdi eksi bir çıktı. Ortada x kaldı. Sağ tarafta ise altı kaldı. Demek ki x eksi bir ile altı aralığındaymış. Bunu nasıl gösterebiliriz? Birinci çözüm gösteriş, birinci çözüm kümesini gösteriş şekli bu. İkincisi ise x elemandır. Eksi bir ile altı açık aralığı şeklinde gösterebiliriz. Veya sayı doğrusunda eksi bir ve altının bulunduğu noktaların içini boş, arasını ise kalın çizgiyle boyayabiliriz. Bu da üçüncü gösteriliş şekli. Geçelim sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda arkadaşlar eşitsizliğini sağlayan en küçük pozitif tam sayı ile en büyük negatif tam sayının toplamı sorulmuş. Sorumuza baktığımızda yine mutlak değerli eşitsizliklerle ilgili. Hemen kuralımızı hatırlayalım. Değerli bir ifade eğer bir pozitif gibi bir sayıdan büyükse o zaman kuralımız şu. Mutlak değerin içerisindeki x bu sayının artılısından büyüktür. Mutlak değerin içerisindeki x bu sayının eksilisinden küçüktür diye çözeceğiz. Öyleyse mutlak değerli ifade sekizden büyükse mutlak değerin içerisindeki üç x artı bir artı sekizden büyüktür diyeceğiz ve bir de üç x artı bir eksi sekizden küçüktür diye çözeceğiz. Fakat yine tekrar ediyorum, bu kural bu sayının pozitif olması durumunda geçerli. Eğer burası negatif verilseydi e, mutlak değerli bir ifade negatif bir sayıdan zaten her halükarda büyük olacağı için çözüm kümesi tüm reel sayılar olacaktı. Şimdi gelelim çözümümüze. biri karşı eksi bir olarak geçirdik. üç x büyüktür yedi çıktı. Her iki tarafı da üçe böldük. X büyüktür yedi bölü üç bulundu. Peki yediyi üçe bölersek yaklaşık olarak kaç bulunacaktır? Hemen bir kenarda bölelim. yedinin içerisinde üç iki defa var.
Öyleyse kalan bir, buraya bir virgül, buraya bir sıfır atarsak üç kere var. Öyleyse x yaklaşık olarak iki virgül üçten büyükmüş. Gelelim bu tarafa. biri karşıya eksi bir olarak geçirdik. Eksi dokuz bulundu. Her iki tarafı üçe böldük. X küçüktür eksi üç çıktı. Ee, öyleyse bakın ikisini ortak düşüneceğiz. Diyeceğiz ki x yedi bölü üçten büyük ve eksi üçten küçük. Sayı doğrusunda da görürseniz eğer daha iyi anlayabilirsiniz. Eksi üç sayımız burası olsun. Eksi üçten küçük olan bölge burası. X burada olabilir. yedi bölü üçte burası olsun. yedi bölü üçten büyük olacak x. O da burası. Ama sınırlarımızda dahillik yok. O zaman bunların içini boş bırakıyoruz. Sınırlarımızın yuvarlağının içi boş. yedi bölü üçten büyük olacağına göre, yani iki virgül üçten büyük olacağına göre en küçük ne olur? En küçük üç olur. Peki eksi üçten küçük olacağına göre en büyük ne olur? O da eksi dört olacaktır. Bize bu ikisinin toplamını sormuş. Cevabımız da eksi bir bulunur. Burada arkadaşlar çözüm kümesinin üçüncü bir gösteriliş şekli var. Onu da anlatayım. Yazılıda belki sorulabilir. Üçüncü gösteriliş şekli şu. Bu sayı doğrumuz tüm reel sayılar olarak düşünülürse tüm reel sayılardan çözüm kümesinde olmayan şu bölgeyi çıkartmamız gerekiyor. Yani eksi üç ile yedi bölü üç aralığını çıkartmamız gerekiyor. Fakat çıkartılacak bölge kapalı aralık olmalı. Çünkü çıkartılacak bölgede eksi üç ve yedi bölü üç dahil olmalı ki çözüm kümesindeki eksi üç ve yedi bölü üç kalmasın çözüm kümesinde. Çözüm kümesi çünkü eksi üç ve yedi bölü üç dahil değil. Öyleyse çıkartılacak bölgeye dahil olmalı diyoruz. Geçelim dokuzuncu sorumuza. Evet, dokuzuncu sorumuzda arkadaşlar bu defa mutlak değerli bir ifade iki tane pozitif sayının arasındaysa ne yapıyorduk? Hemen onun da kuralını hatırlayalım. Burası A gibi pozitif bir sayı olsun. Burası mutlak değerli bir ifade. Burası da B gibi pozitif bir sayı olsun. Bu durumda yapmamız gereken şu. Bunu da iki aşamada çözeceğiz. Birinci aşaması mutlak değerin içerisindeki x ya bu A ile B'nin pozitiflerinin arasında olacak ya da x bu A ile B'nin negatiflerinin arasında olacak. Fakat negatiflilerini aldığımızda B daha küçük olacağı için eksi B alt sınır, eksi A da üst sınır olmalı. Bu kadar. Şimdi hemen çözümümüze geçelim. Fakat burada bakın bir tane mutlak değer var. Burada iki tane mutlak değer var. Önce bunları birleştirmemiz gerekiyor. Bunu artık öğrendik değil mi? Bununla ilgili üçüncü sorumuz oldu bugün bu videomuzda. Burada x eksi bir var. Burada bir eksi x var. Bunlar birbirinin aynısı. Mutlak değer içerisinde x eksi bir ile mutlak değer içerisindeki bir eksi x aynı olduğu için bunlar toplanabilir. Öyleyse sorumuz şöyle olur. iki büyüktür. iki tane mutlak değer içerisinde x eksi bir veya bir eksi x fark etmez. İkisini de yazabilirsiniz. E, mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakmak için her tarafı ikiye bölüyorum. Hem burayı hem burayı hem de burayı ikiye bölüyorum. Burada bir bulunur. Burada mutlak x eksi bir bulunur. Burada da dört bulunur. İşte şimdi bu konuma geldi. Yani bu kural uygulanabilir. Mutlak değerin içerisini önce artı bir ile artı dört arasında alacağız.
Sonra da mutlak değerin içerisini eksi bir ile eksi dört. Fakat eksi dört daha küçük olacağı için bu eksi dördü alt sınır olarak yazacağız. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus, dört ile eşitlik var. dört kendi tarafına eşitliğini de yine götürüyor. Şimdi x'i bulmak için her tarafa artı bir ekliyorum. Çünkü çözüm kümesi demek x'i yalnız bırakmak demek. Artı biri ekledim. Burası iki oldu. Burası x oldu. Burası da beş oldu. Burada da yine x'i bulabilmek için her tarafa artı bir ekliyorum. Üçüne de eşitsizlik bozulmasın diye. Burası eksi üç oldu. Burası x oldu. Burası da sıfır oldu. Öyleyse bu aralıktaki tam sayıların toplamını sormuş. Şuraya baktığımızda hangi tam sayılar var? E, fakat burada dördün eşitliğini unutmuşuz. Onu da ekleyelim. Burada hangi tam sayılar var baktığımızda? üç var, dört var ve beş var. İkinci eşitsizliğe baktığımızda hangi tam sayılar var? Eksi üç var, eksi iki var ve eksi bir var. Bunların hepsinin toplamını soruyor. Artı üç ile eksi üç birbirini götürür. Buradaki dokuzdan da eksi üçü çıkartırsak geriye altı kalacaktır cevap olarak. Geçelim onuncu sorumuza. onuncu sorumuza baktığımızda arkadaşlar yine mutlak değerli bir ifade bir sayıdan büyükmüş, pozitif bir sayıdan büyükmüş gibi gözüküyor. Fakat bu soru o büyük eşitlik gibi çözülmeyecek çünkü bunun x'i paydada. Peki nasıl çözeceğiz? Bunu arkadaşlar ters çevireceğiz. Biz eşitsizliklerde ne öğrenmiştik? Bir eşitsizliğin her iki tarafını ters çevirebiliyoruz eğer işaretini biliyorsak. Ki burada biliyoruz, burası zaten pozitif mutlak değer olduğu için. E bu da pozitif. O zaman takla attıracağız. Yani x eksi iki bölü üç olacak bu taraf. E, bu tarafta takla atarsa bunun görünmeyen paydası bir ya. Yani bir bölü altı olacak. Fakat takla attırdığımızda eşitsizlik yön değiştiriyordu. Yani burası artık küçüktür olacak. Küçüktürün özelliğini biz biliyoruz. Mutlak değerli bir ifade bir sayıdan küçük ise eğer mutlak değerin içerisindeki x eksi iki bölü üç e, bu bir bölü altının eksilisi ile artılısı arasında oluyordu. Arkadaşlar x'i yalnız bırakmamız gerekiyor. Bunun için paydadaki üçten kurtulacağız. Öyleyse ben hepsini üç ile çarpıyorum. Hem şu birinciyi, hem ikinciyi, hem de üçüncüyü üç ile çarpıyorum. üç ile bir bölü altıyı çarparsak üç bölü altı, sadeleşirse bir bölü iki yapacaktır. üç ile çarptığımızda sakın üçü dağıtmayın x eksi ikinin üzerine. Çünkü bu üç ile bu üç sadeleşecek. X eksi iki kalacak. Amacımız zaten paydadaki üçten kurtulmaktı. üç ile bir bölü altıyı çarparsak yine bu da sadeleşir. bir bölü iki yapar. Şimdi x'i yalnız bırakmak için hepsinin üzerine iki ekliyoruz. ikiyi eklediğimizde iki ile bir bölü ikiyi topluyoruz. Buradan üç bölü iki gelir payda işlemi toplandığında. Burada x kalır. Burada ise beş bölü iki oluşacaktır. Öyleyse çözüm kümemiz x elemandır. üç bölü iki ile beş bölü iki aralığı. Açık aralığı tabi. Şurayı da düzeltelim. Burası da üç bölü iki olacak. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda da üslü sayılarla ilgili yazılıda çıkabilecek sorular çözeceğiz. Sonra köklü sayılar, sonra da oran orantıyla dört videodan oluşan bir seri oluşturacağız. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.